İskender! İskender! Anne! Baba!
Tozkoparan İskender Gölge yeni bölüm fragmanında neler olacak? Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. İskender bir hayal görür ve rüyasında herkesin kaybolduğunu görür. Bu durum onun için çok kötü bir hal alır. İskender ve Cenk ormanda büyük bir düelloya tutuşurlar ve bu düellonun kazananı ise İskender olacaktır. İleriki bölümlerde Sinan'la Tuana'nın ön planda olması bekleniyor ve bu izleyiciyi çok sevindirecektir. İskender ve Asya el birliğiyle gölgenin üstesinden gelmeye çalışırlar ama bu hiç de kolay olmayacaktır. Elif ve Sinan dövüşürler ve bu maçtan sadece bir kişi galip gelecektir. İkisi de ellerinden gelen her şeyi ortaya koymaya hazırdır. İşler gölge için daha da zorlu hale gelir ve daha da kızar, bu sefer İskender'in üstüne gelmeye başlayacaktır. Cenk'le İskender'in arkadaşlığı büyür ve karşılarında kimse duramaz, buna gölge bile dahil olacaktır. Tozkoparan İskender Gölge televizyonlarda yayınlansın diyenler videoyu beğenip yorum yapsın da sayımızı görelim. Videoyu burada sonlandırıyoruz. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere.